Tabii ki oyuncunun kalitesine, tekniğine söylenecek hiçbir şey yok. Oyuncu gerçekten çok yetenekli bir oyuncu. Yani bu adamı Mourinho beğenmiş, takımında görmek istemiş. Yani ne kadar yetenekli olduğunu o belirtmiş. Burada bize söz hakkı düşmez. Ancak az sonra söyleyeceklerimiz bu oyuncunun Beşiktaş için ne kadar riskli bir transfer olduğunu açıklar nitelikte. Neymiş bu riskler? Gelin hep birlikte bakalım. DemSpor başlıyor. Şimdi oyuncu doksan dört Fildişi Sahili doğumlu, yirmi dokuz yaşında, bir seksen yedi boyunda, Avrupa'nın üç büyük liginde forma giymiş, zamanında elit stoperler sınıfında bulundurulmuş yetenekli, kaliteli bir oyuncu. E, geçen yıl Marsilya'da kiralık olarak forma giydi. on yedi maça çıktı. Bunların beşi ilk on bir. Bir istatistiklerine bakmak istiyorum kısaca. E, ancak bu istatistikler tam anlamıyla güncel değil. Çünkü oyuncunun çok fazla kaçırdığı maç sayısı var. Bu yüzden karma bir istatistik aldım sizler için. E, araya girmesi yedi nokta dokuz, kendi sahasında top kazanma on iki nokta üç, üçüncü bölgede pas isabeti üç nokta dokuz, ikili mücadele kazanma sayısı ise on altıda on. Yani bunlar, e, oyuncunun oynadıkları maç sayısı kıyaslandığında yine çok iyi rakamlar. Çünkü maç ritmi yakalamayan bir oyuncudan bu performansları görmek bence gayet güzel. Yani gayet yeterli performanslar. E, düzenli maç ritmi yakaladıktan sonra bu performanslarını çok üstüne koyacaktır. Özellikle de bizim ligimizde. Şimdi oyuncunun özelliklerine bir bakalım hep beraber. Çünkü oyuncu gerçekten muazzam bir oyuncu bence. Yani Beşiktaş'ta tutarsa, e, çok güzel işler yapacaktır Beşiktaş'ta. Beşiktaş'a çok şey katacaktır. Oyuncu bir kere çok hızlı bir stoper. Yani Beşiktaş'ın şu an güncel kadrosundaki Koli'den de Amartey'den de hızlı, hızlı bir stoper. Ve hızının yanında, e, oyun bilgisi var. E, sertlikten korkmayan güçlü bir stoper. E, bu yönleri işte onu biraz sakatlığa iten yönleri aslında. Bana biraz Mustafa Pektemek'i hatırlatıyor. O da hiçbir şeyden korkmadan her topa giren ve çok fazla sakatlanan bir oyuncuydu. Oyun görüşü çok yüksek. Pas kalitesi çok yüksek. Yani bu oyuncuyla Beşiktaş takımı çok rahat bir şekilde geriden oyun kurabilir. Kalede de Mert var. Onun da ayakları iyi. Yani geriden oyun kurmak isterse Beşiktaş başarılı olabilir. E, bu iki oyuncuyla. Yani diğer oyuncuları da bunları yapabilecek potansiyelde Beşiktaş savunmasının. E, şimdi oyuncunun, e, eksileri var. Çok büyük eksileri var. E, yani çok büyük eksileri var derken aslında bir eksiği var. O da çok büyük bir eksik. O da sakatlık konusu. Oyuncu kariyerinde çok fazla sakatlık yaşamış bir oyuncu. Yani ben böyle bir oyuncu görmedim desem yeridir aslında. Yani Maçkolik'te bile iki sayfa sakatlık kariyeri var bu oyuncunun. Yani bu oyuncuyla ilgili en çok duyacağınız şey de sakatlık konusudur. Çok fazla sakatlık yaşayan bir oyuncu kariyerinde tam yüz elli bir maç kaçırmış sakatlıklardan ötürü. Kariyerinde toplam iki yüz on bir maçı var oyuncunun.
Yani kariyerinde sakatlık yaşamamış olsaydı üç yüz altmış iki maçı olacaktı. Sakatlıklarından ötürü iki yüz on bir maçı var. Yani ufak bir hesap yaptığımızda oyuncunun, e, kariyeri boyunca yüzde kırkında oynayamadığını görüyoruz. Yani maçlarının yüzde kırkında oynayamamış Eric Bailly sakatlıklardan ötürü. Yani diz ameliyatları var, bilek ameliyatları var, beli ve kafatası ile ilgili yaralanmaları var. Onun dışında kas, boyun, diz, uyluk gibi birçok sakatlık yaşamış. E, bu yüzden de bir türlü form tutturamamış. Manchester United'da olmamış. Geçen sene Marsilya'da olmamış. E, bu sene Beşiktaş bir risk aldı. Bir risk transferi yaptı. Yani bu riske değer mi dersiniz? Bence değer. Çünkü neden? Beşiktaş'ın o bölgede rotasyon yapma şansı var. Tayyip Talha var. Sakatlıktan döndükten sonra gelecek. Amartey var. Colley var. E, şimdi bir de Eric Bailly geldi. Bence, e, yani oyuncu tutmamış olsa bile Beşiktaş'ın en kötü devre arası transfer dönemine kadar orayı idare edebilecek bir kadrosu var. UEFA Avrupa Ligi'nde de gruptan çıkacağını düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Her şartta, her halükarda oradan çıkar. Ligde de, e, bir kere bu oyuncuyu saymadığımız halde bile Beşiktaş orayı bir şekilde idare edebilir. E, onun dışında üç oyuncusu var hala orada. Olmadı Bahtiyar var. Bahtiyar zannettim. Onunla ilgili de bir video çekmiştik. O da her yerde oynayabilen bir oyuncu. Yani her yeri yedekleyebilir o adam. Yani Beşiktaş orayı bir şekilde idare eder. Ama bu oyuncu tutarsa Beşiktaş'ın oyununa müthiş bir katkı sağlar. Yani ligde görmediğimiz kadar, e, bir katkı görebiliriz bir savunmacıdan. Yani en son izlediğimiz performanslarda geçen yıl Nelson vardı. Ondan önce Marcao vardı. Kim Min-jae'nin performansı vardı. O performansların üstüne çıkabilecek bir oyuncu. Sergio Ramos'un adı anılmıştı Beşiktaş'ta. Olmadı ama, e, eğer Eric Bailly tutarsa Sergio Ramos'un, e, esamesi okunmaz diyebilirim. Yani bunu Ramos'u kötülemek için söylemiyorum ama onu aratmaz niteliğinde söylüyorum bunu. Gerçekten çok yetenekli bir oyuncu Eric Bailly. Umarım sakatlık yaşamaz ve ligimize renk katar. E, biz böyle oyuncuları çok gördük bu sene. Bu transferleri çok yaşadık. Galatasaray'da olsun, işte Beşiktaş yaptı, Trabzonspor yaptı en son Pepe transferinde. Biz tutmasını umut ediyoruz. İnşallah tüm takımımızın, takımlarımızın yapmış olduğu transferler tutar ve ligimizin değeri artar. Avrupa'da başarı istiyoruz. Ligde takımlarımızdan, e, kıyasıya bir mücadele istiyoruz. Bu yüzden bu oyuncuların takımlarında faydalı ve başarılı olması lazım. Biz Beşiktaş'ın yeni transferine hayırlı olsun diyor. Türk futboluna faydalı olmasını diliyor. Videomuzu sonlandırıyoruz. Hoşça kalın. Demspor'la kalın.